Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın biliyorsunuz Hazreti Hatice'den altı tane evladı var. Kasım, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Fatıma. Bir de Abdullah. Erkek çocukları Kasım ile Abdullah daha küçük yaşlarda vefat ederler. Zeynep'i Hazreti Hatice teyzesinin oğlu Ebul As'a verir. Rukiye ile Ümmü Gülsüm'e ise amca Ebu Leheb talip olur. Utbe ve Uteybe diye iki oğluna ister Allah Resulü'nden ve iki oğlunu Resulullah'ın kızlarıyla evlendirir. Nübüvvet gelip Ebu Leheb ile Peygamber aleyhissalatü vesselamın arasında sorunlar başlayınca artık gün geçer, düşmanlık daha da katmerleşir. Öyle bir noktaya gelir ki Ebu Leheb ile hanımı Mekke'de Allah Resulüne düşmanlıkta en üst düzeye varırlar. Öyle düşmanlık yaparlar ki artık vahiy dayanamaz, Tebbet suresini indirerek bu iki insanı zemmeder. Tebbet suresi inince Ebu Leheb ile hanımı çılgına döner. Muhammed bizi nasıl hicveder diye Mekke'nin altını üstüne getirirler. Çağırır Ebu Leheb iki oğlunu. Eğer der siz peygamberin Muhammed'in iki kızını boşamazsanız benim evladım değilsiniz. Gidin onları boşayın. Utbe ve Uteybe Allah Resulü'nün iki kızını boşarlar. Ve o oğullardan Uteybe boşamakla kalmaz, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama bin bir hakaret yağdırır. O rahmet peygamberi dayanamaz o hakaretlere. Hiçbir yapmadığı bir davranış, bedduayı Uteybe'ye yapar. Ya Rabbi der, sen Uteybe'ye yırtıcı hayvanlarından, affedersiniz köpeklerinden birini musallat et. Aradan iki yıl geçmez dostlar. Uteybe Şam için, Şam'da ticaret için bir kervan ile birlikte gider. Ve gece konakladıkları yerde bir aslan gelir, o kadar insanın içerisinde sadece Uteybe'yi bulur, öldürür ve döner gider. Başka hiçbir insana zarar vermeden. Resul-i Ekrem'in bedduasını aslan öylece yerine getirir. Ve Allah Resulü şaşmış kalmıştır. Daha iki tane erkek evladını yitirmiş, şimdi de iki tane kız kızının yıkılan yuvası ile uğraşmaktadır.
Hazreti Osman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o hüznünü görünce biraz hüznünü hafifletmek için birini göndererek kızlarından bir tanesini istetir. Rukiye'yi kendine istetir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam da verir. Ve Hazreti Osman artık peygamber evinin damadı olur. Rukiye'nin kocası olarak hücre-i saadete destursuz girip çıkacak kadar ileri seviyeye varan bir insan olur. Rukiye Utbe'den daha hayırlı bir koca, Allah Resulü de Utbe'den daha hayırlı bir damat kazanmıştır. Rukiye'yi öyle bir sever ki Hazreti Osman, sevgisi dillere destan olur. Ama böyle bir evlilik dostlar Mekke'de sıkıntı üzerine sıkıntı uyandırır. Çünkü Ebu Leheb Peygamber aleyhissalatü vesselama zarar vermek için, onu rencide etmek için kızlarını boşamıştır. Beni Ümeyye'ye mensup Osman ise peygamberin o matemini hafifletmek için o kızlardan birine talip olmuştur. Beni Ümeyye işkenceleri arttırır arttırır arttırır. Artık dayanamaz bir boyuta gelince Allah Resulü'nün yanına gelir Hazreti Osman. Ya Resulallah, izin verirsen eğer Rukiye ile birlikte Habeşistan'a hicret edeyim der. Allah Resulü izin verir. Ve on altı insandan ikisi de Hazreti Osman ile Rukiye olarak yola çıkarlar. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onları gözyaşları içerisinde uğurlar. Ve nedir biliyor musunuz dostlar? Ey insanlar bakın, Lut aleyhisselamdan bugüne kadar ilk kez Osman ailesiyle birlikte Allah yolunda hicrete çıkmıştır.